Ahmet Rasim, bir İstanbul yazarı. Kıvrak bir zeka, canlı, kendine özgü ve insanı hemencecik kuşatıveren bir dil, sıkı bir gözlem yeteneği, incelikli mizah ve İstanbul, Ahmet Rasim'dir. 50 yıla yaklaşan yazı hayatında, 100'den fazla esere imza atan yazarın eserlerinde insanlar, insan ilişkileri, gelenekler, alışkanlıklar, sokaklar, sokağın dili, evler, ev içleri, çocukluk arkadaşları, çocuk oyunları, direkler arası eğlenceleri, mesire yerleri, tekkeler, deniz hamamları, atlı tramvaylar, aile çevresi, komşuları, hiçbiri atlanmadan bütün esnaf takımı, dilenciler, satıcılar, gazete idareleri, devlet daireleri, kısaca şehrin bütün renkleri yer alır. Yazılarında İstanbul bütün renkleriyle dile gelir.
Direktöre haber verin. Ben artık şehir mektupçuluğundan istifa edeceğim. Çünkü uğradığım şeylere tahammül edecek takatim kalmadı. Rumeli şimendiferlerinden aleyhimizde yazdın diye bilet vermiyorlar. Anadolu Kumpanyası inşa edeceği rıhtımdan herkesi meccanen geçirecek, benden resim alacakmış. Karşı tramvaycıları beni görür görmez dolmuştur levhası asıyor. Tünel kabul etmiyor. Köprü memurları dik dik bakıyorlar. Şirket-i Hayriye vapurlarında yanılıp da bir kahve içsem ziyade para alıyorlar. Osmanlı tiyatrosu bedava loca vermiyor. Sarraf icraya müracaatla paraları tahsil edeceğim diye korkutuyor. Bakkal fitili almış beni arıyor. Kasap pusula elde sokak sokak ardımda geziyor. Sucu bulsa bir yudum suda boğacak. Ekmekçi tayını kesti. Sembolistler selam vermiyorlar. Şairler somurtmuş hicviye yapıyorlar. Naşirler çala kalem tezyifle meşgul. Cafe Corners'ta ticaret edemedik bahanesiyle haraç vermiyorlar. Tokatlıyan'da dayak havfıyla oturamıyorum. Baba yaver elimdeki ekmeği kapıp bir lokmada göçürüyor. Gazete muharrirleri, direktörlerimizle aramızı bozdun, yanımıza gelme herif diye sitemler ediyorlar. Muhabirler kulakta kurşun kalem, cepte kağıt, ufacıcık şaşalasam yazacaklar. Bütün direktörler ittifak etmişler, mutfağdan çıkarsam almayacaklar. Sürücüler düşeyim de bir tarafım kırılsın, fikri ihanet kerhanesiyle nerede huysuz hayvan varsa onu çekiyor. Terkos borucuları ıslatıyor. Belediye tansifat memurları tozları üstüme süpürüyor. Kitapçılar yazılarımı almıyorlar.
Dostlarım gece yatısına çağırmıyor. Tramvay vardacıları görür görmez yuf borusunu çalıyorlar. Sokak köpekleri saldırıyor. Sırık hamalları herkese varda diyorlar, bana demiyorlar. Külhan beyleri yolda rast gelince mani okuyorlar. Alınsam marizleyecekler. Şehir mektubu yazacağım diye sürüm sürüm sürünüyorum. İnsaf edin, ben bu kadar şeye nasıl tahammül edeyim? Etim ne, budum ne? Yok efendim yok. Ben artık şehir mektupçuluğu edemeyeceğim. Direktöre haber verin. Bir hafta daha yazarım, artık daha yazmam.
Şehir Mektupları. Şehir mektupları, şehir yazılarının edebiyatımızdaki ilk örnekleridir. Edebiyatımızda yaşadığı şehri, çevreyi, gündelik sıradan hayatı yazıyla resmetme alışkanlığı yaygın olmadığı için, Ahmet Rasim'in şiir tanıklıkları daha da değer kazanır. Ahmet Rasim, 1895-1903 yılları arasında pek çoğu Malumat gazetesinde çıkan fıkra, sohbet, deneme karışımı yazılarını dört ciltte Şehir Mektupları adıyla toplar. Eser, Ahmet Rasim'in şaheseri olarak nitelenir. 19. yüzyıl İstanbul'unun hayat bulduğu eserde, her kesimden ve her sınıftan insan İstanbul masalını yazarla birlikte anlatır. Eser, 100 yıl öncesinin İstanbul'unu tanımak isteyenler için vazgeçilmez bir kaynaktır. 1865 yılında doğan Ahmet Rasim, Türk Edebiyatı'nın özgün yazarlarındandır. 1932'de hayata gözlerini yumduğunda geride 100'ü aşkın eser ve bestesi de kendisine ait olan pek çok şarkı sözü bıraktı. Yazarın başlıca eserleri İlk Sevgi, Güzel Eleni, Mesakkı Hayat, Endişe-i Hayat, Mektep Arkadaşım, Askeroğlu, Biçare Genç, Meyli Dil, Sevda-yı Sermedi, Ciddü Mizah, Gülüp Ağladıklarım, Eski Romalılar.